<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, YouTube'a artık devam etme kararı aldım. Bugün sizlerle garip bir ve kimsenin e, kimsede görmediğim bir içerik yapacağım. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz aktif olarak global bir Benedetta'yım. E, ve şimdi global sıralamadaki çocukların maçlarını izleyeceğim ve hatalarını söyleyeceğim. Çok fazla hata yaparlarsa eğer çıkıp diğerine geçeceğim. Anlaştık mı? Öncelikle Malik varmış mesela. Malik'e girelim. Bakalım karşı ne piklemiş. Evet. Karşıda Lancelot, Paquito. Öncelikle Benedetta'nın karşısında Paquito var. Paquito'ya karşı ne almış? Hmm, Kan Festivali ve bunları suikastçı olarak girmiş. Paquito buna karşılık olarak ne girmiş? Evet. Sanki Paquito bir tık lane'de daha güzel kalacak gibi. Bakalım. Evet. Benedetta burada ilk killini almış bu arada. Evet ama Navori'yi öldürerek almış. First Blood'ı Benedetta almış. İzleyelim bakalım birazcık. Bir well play geldi. Ee, unutmayın arkadaşlar, oyunu kazanıp kazanmayacağına değil, oynayışına bakıyoruz. Evet, burada güzel bir hasar. İkinci skill'i adama doğru kullansaydı adam stun yerdi. Güzel. Güzel. Düz bir şekilde kesti. Paquito çok yanlış oynadı. Fark ettiyseniz e, Paquito bütün skill'leri minyona attı. Ama onun dışında ulti taşı da güzel kullanıp Vendetta da kesti. Güzel, burada e, farklı bir şey göremedik. Güzel bir şey görürsem söylerim elbet. Evet, burada önden almaya gelen bir Benedetta var. Hmm. yedi deniz almış bu arada ve büyü direnci ayakkabısına gidiyor. Evet, burada bir Lancelot'la karşılaştı. Çıktı direkt. Normal. Amblemi de gayet uygun ve güzel. Amblemi suikastçı girip hasarını azaltmamak Ama amblem içinden de iki tane can çalma alıp savaşçı amblemden geri kalmamak istemiş. Gördüğünüz gibi Paquito birazcık hero'yu bilmiyor. Benedetta arkasında Lancelot var. Ulti taşı var. Bakalım burada. Ah be kankam. Ah be kankam. Enti. Enti diyelim. Güzel deneme. Güzel deneme. Orada Paquito'yu yakalamış. Paquito kötüsün ya. Aa, hayır. Bende de oluyor bazı. Pasife atarsın ama adam çoktan fiskiye atmış olur. Bak bir pasife ölür bu arada Paquito. Evet. Çünkü yedi denizi var. Ve biliyorsunuz artık pasifi itemlerle çalışıyor Benedetta'nın. Paquito hatalı oynuyor. Ama Paquito'nun hatalı oynamasını veya kazanıp kazanmamasına bakmıyoruz. Şu an Benedetta'ya odaklanıyoruz arkadaşlar. Malik nickli bir arkadaş. Türk, Türk değil büyük ihtimalle. Evet, burada gelip kuleyi açtı. Mantıklı olanı yaptı. Zaten büyük ihtimalle bu oyunu kazanacaklar. Şu an biz Malik'in oynayışına bakıyoruz. Evet, önden aldı gene farmı. Paquito da önden almaya gitti farmı. Ha bak bu arada Benedetta Antin küçüğünü tercih etmiş. Neden kanka? Paquito ve Lancelot var bunu çıkman için. Paquito ve Lancelot'tan da sıyrılabilirsin diye düşünüyorum ya. Gereksiz bir item. Bunun yerine saldırıdan devam etseydin eğer eforsuz keserdin adamları. Şu an hasarını düşürdü bir tık. Ama gene hasarı var tabi. Şimdi karşısında Lancelot var. Bakalım, Lancelot yedi level ama çok büyük bir level farkı var. Orada sakin bir oyun geçiyor şu an. Evet, Benedetta'dan Benedetta split'ini atıyor, kuleyi açıyor. Yapması gereken bu zaten. Cloud geliyor karşısına şu an ama Benedetta'nın umurunda değil bence. Bu minyonları alıp çıkacak buradan, evet. Çıktı zaten. Bence şu an o Navori'yi gözüne kestirdi. Navori'yi kesecek. Evet. Ben biliyorum ya. <laughs> Artık hani Benedetta oyuncularının ta yirmi saniye önce ne yapacağını anlayabiliyorum. Yürüyüşünden anladım zaten Navori'ye gireceğini. Evet, burada gene minyonlarını alıp o kuleyi açmak isteyecek. Neyse, bu arkadaştan şimdi çıkalım. Bu arkadaş güzel oynuyor. Bu arkadaş güzel. Eline sağlık.
Türk var mı ona dikkat ediyorum. Türk varsa onu izlemek istiyorum aslında ama yabancı var genellikle. Malik çok teşekkür ederim bize Benedetta izlettiğin için. Şöyle Türk, aha. Ee, ismi birazcık değişik. <laughs> Nick'i de birazcık değişik. Profili de ayrı, acayip. Aha. Karşıda Porkatal var. Gerçek Porkatal mı acaba? Evet. Evet evet gerçek Porkatal. Güzel bir maç. Karşısında Kalet var. Zor bir eşleşme. Kalet çünkü bir de infaz girmiş. Frizleyebiliyor. Ne girmiş bu? Hmm, zırh delme girmiş. Neden kanka? Bak şu an karşıda zırh delebilecek. Tamam mı? Kim zırhını delmen gereken kimse yok. Change, e, Gusion, e, Beatrix, Kalet. Bunlar fazla zırh çıkamayacak adamlar. Penetrasyon değil de. Malik'in girdiğini tercih edebilirdi. Burada ilk kanı almış bu arada. Evet. Burada zırh botunu tamamlamış ve yedi denize doğru gidiyor. Burada Kaled'i kesti. Evet. Kaled'i de keserek ikinci killini aldı. Şöyle bir oyun durumuna bakalım hemen. Kalet iki tane solo kill yemiş büyük ihtimalle. Bizim Benedetta'nın da farmı iki bin üç yüz. Oyunun şu an en yüksek farmına sahip. Bakalım. Arkadaş Türk bu arada ama tanımıyorum. Evet, minyonları alıyor. Kalet geldi lane'ine. Bak şu an önden alabilirdi. Bir kule arkadan önden alabilirdi, öyle gidebilirdi. Bak şimdi gitti, geri gidiyor minyonları almak için. Ama şimdi gidip önden farm almış olsaydı hiç geri gitmesine gerek kalmayacaktı. Direkt hatta Gusion'un Blue'suna doğru gitmiş olabilirdi. Kendi oynayışımdan esinlenerek söylüyorum arkadaşlar. Evet, burada neden beklediğini anlamadım. Neyi bekliyorsun? Herkesin görüşü var bence, aşağıdalar. Garip, ikisi de agresif yapmıyor. Heh, şimdi yaptı agresifini. Kalet büyük ihtimalle ölecek burada. Kalet bir, Kalet bir tık kötü oynuyor. Benedetta da birazcık safe oynuyor gibi. Ama dediğim gibi karşısındaki adamın oynayışına bakmayacağım. Kendisinin oynayışına bakacağım. Kendisinin oynayışında şu an öngörü olarak birazcık düşük kalmış. Ee, bir de birazcık safe oynuyor. Yani zaten öndesin. Artistliğini yapmana gerek vardı. Artistliğini yap. Yap bence artistliğini yap. Yap oğlum artistliğini. İki level diff atmışsın. Git önden farm al şimdi. Bak çıkacak, bak minyonlar çıktı. Kankam.
Direkt fight'a gitmeyi tercih etti. Bak sen, sen oraya gidene kadar o fight bitti. Bak geri dönüyorsun. Arkadaşlar şu hataları yapmayın Benedetta oynarken, lane'de, X P'deyken. Bu hatalar Benedetta ile alakalı değil. Oyun bilgisi arkadaşlar. Mid'in yarısına kadar geldi, geri geliyor şimdi. Gereksiz. Burada kalede güzel bir hasar verdi. Kanosamış çıkıyor bu arada. Olabilir. Ölmek istemiyor arkadaş herhalde. Bak gene gidiyor, gitmiyor önden almaya. Bak hepsi aşağıda. Hani sana pusu atacak kimse de yok. E fazlasıyla öndesin zaten. Önden alabilirsin. Kalet gitti. Lane'i sattı bu arada. Kule açılacak. Kule açılacak. Evet, artistini yap, yap artistini. Gitme oğlum. Yap artistini. At ulti taşı. Taşı atmadı bu arada hala. Abi körler savaşı. Şimdi taşı bastı. Kalet bir tane düzgün <laughs> skill atsa kesmişti bu arada. Neyse. Malik bundan bir tık daha iyi oynuyordu, kabullenin arkadaşlar. Malik bu arkadaştan bir tık daha iyi oynuyor. O biraz slow kalıyor gibi. Neyse. Bu arkadaşı da izledik. Şimdi direkt üçüncü arkadaşa geçelim. Dur kanka ya. Video yapıyorum. Bana davet atıyorsunuz. Ee, Türk var mı? Kanka yok. Aha, Global on. Bakalım nasıl oynuyor. Buna da bakıp videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Evet, gene solo oynamayı tercih etmiş. E, amblemi bu sefer yakma, kan festivali ve heyecan girmiş. Artı bunu savaşçı amblemde girmiş. Karşısında kim var? Paquito. Paquito da bayağı dayanıklı olmak için savaşçı amblem ve iki tane can çekme girmiş. Bakalım. Birazcık safe bir lane geçmiştir diye umuyorum. Yani büyük ihtimalle birazcık safe bir oyun geçmiştir. Kendi lane'inde bu arada ya trio girmişler ya da beş girmişler. Evet, onu bir fark ettim sanki. E, bu arada birazcık geç yüklenmesinin sebebi oyun birazcık ilerlemiş herhalde. Ortala, oyun ortasındadır şu an. Bakalım nasıl geçirmiş oyunu. Karşıda Cecilion, Kadita. Hmm, Kadita dolaşım. Peki.
Dediğim gibi biz oyunu kazanıp kazanmamasına değil oynayışına bakacağız. Bu arkadaşın nicki de Rıd, Rıd ve Hel. <laughs> Anla okuyamadım. Hadi kardeşim yüz ol seri. Seri. Heh. Evet. Oo, bir dakika. Şu chat'i bir kapat. Şimdi. Direkt T F'nin ortasında giriş yapmışız. Oy, Cecilion Lord'u çaldı bu arada. Neyse. Bu bizi ilgilendirmez. Şeye bakalım. Benedetta dört altı. Paquito ise üç iki. Buradan anlayabiliriz ki Paquito lane'i güzel geçirmiş. Çünkü Benedetta altı kere ölmüş. Benedetta yedi deniz, bitmeyen savaş ve umutsuzluk. Benim build'imi kullanıyor şu an büyük ihtimalle. Umutsuzluktan sonra da kemer alırsa büyük ihtimalle benim build'i kullanıyor. Evet, burada kötü bir taş attı bu arada. Kötü bir taş geldi. Orada taş bastı, gördüm. Evet bak taş basmış. Ama orada Cecilion'a tutturamadı taşı. Bir tık kötü olmuş. Bayağı da geri düşmüş arkadaş. Bakalım nasıl bir oyun izletecek bize. dört yedi bu arada. Karşıda şu an düşürebileceği kimler var biliyor musun? Kadita'yı yakalarsa düşürür. Aynı şekilde Cecilion'u yakalarsa ne kadar kasılmış olsa bile düşürür. Çünkü Irithel'i şu an düşüremez. Irithel'in hem doğası var hem antin küçüğü var. Dreadnought almış. Aynı şekilde Paquito da Dreadnought almış. Feni de kaçar. Bakalım ne yapacak. Evet, burada Irithel'i yakaladılar. Burada Irithel'i düşürecekler tabii. Çünkü Franco ulti attı. Evet, burada Benedetta. Bakalım bir şeyler deneyecek mi? Evet, burada direkt Cecilion'a fokusladı. Kesti büyük ihtimalle burada. Aa. Kes kardeşim. Güzel. Birazcık slow atıyor komboları. Komboları birazcık yavaş kalıyor. Ayaz var mı? O mu seni yavaşlattı diye baktım da. Yok. Cecilion Ayaz da çıkmamış. Paquito'da da Ayaz yok. Seni yavaşlatabilecek bir şey yok. Birazcık slow oynadı. Savaşçı amblemden olabilir. Birazcık savaşçı amblem etki etmiş olabilir. Bakalım. Son bir oyununu daha izleyeceğim. Sonra çıkacağım. Hadi. Son bir oyunda bizi gözümüzü şenlendirebilirsin Rıdvel. Ben sana inanıyorum.
Evet. Fanny'nin splitine koşuyorlar. Yakalamak için. Ama yok. Biraz zor. Aha. Okey. Benedetta. Fanny. Fanny neden şımardın ki? <laughs> Ama güzel yakaladı. Aa, orada kaliteye çok kötü yakalandın be. Benedetta yani burada yaptığı şey Fanny'nin şımarıklığını düzeltmek ve onu cezalandırmak. Yani Fanny, Benedetta'ya karşı hiçbir savunman yok. Benedetta'nın farmı orta, senden yüksek hatta. Tek yersin koçum. Yani şımarmayacaktın öyle. Neyse. Ulti taşı bu sefer düzgün attı ve Fanny'yi kesti. Ama bu arkadaşta fark ettiğim şey işte birazcık slow kalıyor. Birazcık slow kalıyor. üç tane Benedetta izledik arkadaşlar. Bu arkadaş da yeter. Bu arkadaşın da nasıl oynadığını anladık sonuçta. Birazcık daha çok takımla oynamak isteği var. üç tane Benedetta izledik. üç Benedetta'da da birinci bence Malik. İkinci e, son izlediğimiz, ikinci son izlediğimiz. Üçüncü ise ikinci olarak izlediğimiz. Çünkü ikinci olarak izlediğimiz birazcık slow oynuyordu sanırım. Evet. Hayır. İkinci izlediğimiz, evet, bu birazcık nick'i değişik olandı. O iyiydi. Onu ikinciye koyabiliriz. Üçüncüye de son izlediğimizi koyalım. Direkt izleme sırasına göre bir iki üç diye sıralandı. Bu şekildeydi. Ee, gameplay gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Sağlıcak, sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.